Merhaba arkadaşlar. Bugün sıvı yağlı damla çikolatalı kurabiye yapıyoruz. İlk olarak 2 yumurtayı kabımıza alıyoruz, çırpıyoruz. Sonrasında 1 su bardağı şekeri ekliyoruz, çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz, karıştırıyoruz. Sonrasında 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Ardından 1 su bardağı unumuzu ekleyip üzerine kabartma tozumuzu ve vanilimizi ekliyoruz. Üzerine diğer su bardağımızı da ekliyoruz. Şimdi kontrollü bir şekilde çırpacağız. Unumuzun yetmediğini görünce yarım su bardağı daha un kattım ben. Toplamda 2,5 su bardağı olmuş oldu. Ama siz dikkatli bir şekilde ekleyin. Sonrasında damla çikolatamı göz kararı ekliyorum. Fırınımı 180 derecede ayarlıyorum. Ve çatlayana kadar kurabiyeler genelde pişmiş oluyor. O yüzden dikkatli bir şekilde 15-20 dakikada bekleyelim. Sonrasında hazır olacaktır. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün